Düşmemişti.
Devam ediyoruz. Samsunspor hazır. Samsunspor'un klibini izleyelim. Samsunspor geçen yıl taraftarlarını bir türlü mutlu edememişti. Bu sezon aynı sıkıntıları tekrar yaşamak istemeyen Karadeniz ekibi takımı Hüseyin Kalpar'a emanet etti. Tecrübeli hoca eldeki oyuncuların yanına yeni transferler ekleyerek sezona iddialı girdi. İlk hafta evinde İstanbul Büyükşehir Belediyespor'a son dakika golüyle kaybeden Kırmızı Beyazlılar ikinci hafta deplasmanda Tavşanlı Spor'u 3-0 yendi. Son hafta ligin yeni ekiplerinden Fethiyespor'u 2-0 mağlup eden Samsunspor puanını 6'ya çıkardı. Karadeniz ekibi şu anda ligde ikinci sırada. Samsunspor'un bu sezon attığı golleri izliyoruz.
Adnan. Umar hareketlendi. Umar. Şimdi Erdem Şen ve top ağlara gidiyor, gol. 45. dakikada Samsunspor uzatma dakikalarında Tavşanlı Spor karşısında 1-0'lık üstünlüğü yakalıyor. Geride kalıyor Samsunspor. Bu kez Ekigo ile çıkıyor. Ekigo karşısında Sakıp. Sakıp kapatıyor. Sakıp'tan bir hata geldi ve topu ağlara gidiyor, gol. Serkan topu ağlara gönderiyor. Çok ama çok büyük hata geldi. Ekigo'nun önünde boş bir alan var. Ekigo. Serkan içeride hareketli. Ekigo. Ekigo şans arıyor. Ekigo. Ekigo ve top ağlara gidiyor, gol. Ekigo'dan harika bir gol geliyor.
Musa yüksek bir top. Kenan'dan sekti ve gol! Murat Akyüz golü atıyor ve karşılaşmanın 25. dakikasında 1-0 öne geçiyor Samsunspor takımı. Umar. Ara pası Etoga'dan sekti, gol pozisyonu olabilir. Ekigo vuruyor ve gol! Ekigo 83. dakikada farkı 3-2'ye çıkarıyor. İşte Ekigo.
Evet, Samsunspor Sadık Hocam.
Samsunspor geçen sene ligin ikinci devresinde 16-17 haftalık galibiyetsiz süren seriden sonra devre arasında hakikaten iyi transferler yapmış. Şimdi o transferler bu sene kalan oyuncular var. Soner, işte bakıyorsun.
Birçoğu gitti hocam.
Şimdi ben kalanları sayayım. Soner, Cemil, Aykut, Turgut, Musa Sinan, Musa Aydın, Abdülkadir'le Dimitrov.
Çok önemli etkin oyuncuları gitti. Abdülkerim, o yabancı, Dimitrov gitti.
Abdülkerim gitti, Dimitrov gitti, Fatih Şen gitti.
İkisi gitti. Abdülkadir kiralıktı zaten.
Ama hocam 3
Dimitrov gitti.
Fatih Şen gitti.
Fatih Şen de gitti.
oyunda skoru
Fatih de devre arası gelmişti.
Devre arası yani.
her an değiştirebilecek yetenekli oyunculardı üçü de.
Ama Fatih çok da şans bulamadı bu arada yani.
Ama şimdi Abdülkadir'in talibi çok oldu. Özellikle geçen sene 8 gol falan attı Samsun'da.
Sivasspor'da oynamıyor ama değil mi hocam?
Oynamıyor.
Çok iyi.
Talibi yine çoktu. Vermediler bir yere. Kullanmıyorlardı.
Yazık oldu çocuğa.
Transfer mevsimi de geçti. Devre arasında büyük ihtimal verecekler ki gene
Buca çok istedi.
Samsunspor da çok istedi.
herhalde
Samsun istedi, Mersin istedi.
Samsunspor çok istedi.
Yani net bildiğim Mersin İdman Yurdu.
evet. Çok
Ama
Buca eski
istediler.
hakikaten
takımlarından.
Çok istediler.
gol yollarında çok etkili ve çok gol şansı olan, bu golü koklayan bir niteliği var Abdülkerim.
Evet. Bunun yanında bu sene yaptıkları transferlere baktığında en başta Hoca Hüseyin Kalpar önceden Samsun'da bu başarıyı yakalamıştı. Murat Akyüz, Fatih Kılıçkaya, Burak, Taha, İrfan Başaran, son anda aldıkları Arif Şahin, Adiloviç'i sormuşlar.
Adiloviç, Umar.
Arif Şahin zaten Elazığ'ın çıktığı kadronun içinde yer alan bir oyuncuydu.
Erciyes'teydi.
Gaziantep Belediye'ye işte olmadan geri döndü enteresan bir şekilde ki o da eski günlerine döndü.
Sezon başı gitti, oynamadan geri döndü.
Samsun'da başarıyı yakalayacağına inanıyorum. Orta sahada hakikaten çok etkili bir oyuncu. Alınan
Ama geçen sene de taraftarını mutlu edememişti. Bu sene taraftar her şeye rağmen muhteşem bir desteklemesi var.
Ya şöyle Erciyes,
taraf
Dışarıda, içeride ve full oynuyorlar.
Samsunspor taraftarı.
İçeride full oynuyorlar. Dışarıda da en az 3-4 araba deplasmana gidiyor hocam.
şimdi sıradan bir kalabalık değil.
Bu çok önemli.
Tribün şovları maçtan önce başlıyor.
Evet.
Maç bitene kadar sürüyor. Yense de yenilse de bu destek sürüyor.
Büyük bir desteği var. Bu da bir gerçek. Evet.
2 ya da 3 tane taraftar grubu var ki gerçekten muazzam.
Dışarıdaki maçlara gidiyorlar. Tabii Adilovic'i almak için Roberts'in sözleşmesini feshettiler. Yabancı kontenjanı atmak için karşılıklı anlaşıp gönderdiler. Tabii bu anlaşmalar nasıl oluyor, ne kadar zarar ediliyor onlar da ayrı bir konu. Adilovic ile ilgili soru sormuşlar. Boşnak futbolcu. Geçen sene oynadığı ligde 18 gol atmış. Bosna'da gol kralı olmuş. Tabii Bosna'da birinci ligde oynadığı söyleniyor. 3 senelik anlaşma imzaladıklarına göre büyük ihtimal iyi takip etmişlerdir. İş yapacağına inanıyorlardır. Biz de merak ediyoruz.
Ramazan Demirci mesaj atmış. Samsunspor'un vurucu timi Ekigo, Aminu Umar ve Emil Adiloviç olacak. Lig çok çekişmeli geçecek. İyi yayınlar.
Zaten iyi takımdı. İşte belediyeyi kaybettikleri maçı da hatırlıyoruz. Yani maçın büyük bölümünde belki belediye daha iyi oynamış olabilir ama maç bitti bitiyor derken 92-40'ta golü yemezler.
Yani
O maçta da yenilmemiş olacaklardı.
Ama Ekiko
Tavşanlı'da muhteşem futbolla döndüler.
ve Umar farkı ortaya yavaş yavaş çıkar diyorum.
Çıkar.
Yani özellikle deplasmanlarda çok rahat gol atabilecek futbolculara sahipler.
Bir de bu Adilovic denilen kadar kalite ise güvenilmese 3 sene imza attırılmaz bir oyuncuya. Demek ki bir şeyler var ki yani 3 sene atılan görmedik bugüne kadar.
bu ligde kolay kolay görmüyoruz zaten bunu.
Genelde bir senelik taş çatsın 1+1.
Acaba maliyeti mi fazladır? Ondan mı?
Şimdi Bosna'da 18 gol atmak, Bosna Ligi'ni bizden bilmiyoruz.
Çok bilmiyoruz ama sonuçta milli takıma baktığınız zaman fena da bir milli takım değil.
Kapalı kutu. Ama hep zaman Dünya Kupası elemelerinde yer almış bir takım. Samsun'un içeride ve dışarıda oynadığı futbolda enteresanlık var bana göre. Enteresan bir şekilde o seyircinin önünde istenilen futbolu bir türlü geriliyorlar mı nedir? Seyirci ters mi tepiyor?
Mesela en son Fethiye maçında da gerçekten topa Fethiyespor daha çok sahip olmasına rağmen 2-3 pozisyonda 2 gol atan bir Samsunspor vardı.
Evet. İlk yarı özellikle. Yani evinde istenilen futbolu bir türlü yakalayamıyor.
Fethiye, evet.
O seyirci desteğine rağmen o da enteresan.
Yani enteresan o. Enteresan bir durum.
Tavşanlı'da şov yaptılar.
Hemen geçelim o zaman Şanlıurfaspor'a.
Geçelim ve şampiyonluk yarışının içinde olacaktır Samsun.
Güçlü takımlardan birisi.
Olmalıdır. Bu taraftarla, bu kadroyla olmak zorundalar.
Olacaktır. Bu kadro olacaktır yani, evet.
Başka şansları yok.
Sevgili seyirciler, hemen Şanlıurfa